Merhaba oyuncu Kadir T R takipçileri, ben Kadir Kalabalık. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas modlarının ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, bu bölümde sizlere e, neydi adı ya? Adını unuttum. Türkçesi yer çekim silahı. Verigun muydu? Neydi arkadaşlar, unuttum. Ee, şimdi arkadaşlar eh, aha taksici çıktı. Ben yararlanıp alalım. Evet arkadaşlar, bu mod e, bu modun indirme linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. İndirmek isteyenleri indirebilir. Çok güzel bir mod, tavsiye ederim. E, yani görevlerde bayağı işe yarar. Oyunu hemen bitirebilirsiniz. Yoksa üç günde falan bitirirsiniz anca. Ben üç günde bitirdim sabahtan akşama kadar oynayarak. Yani üç günde bitir, üç, üç günde bitirmek yerine böyle hemen iki dakikada bitirebilirsiniz. Kolay. Ben. Arkadaşlar Grove Street'e inelim. Şöyle. Şuradan mıydı ya? Evet. Evet. Evet arkadaşlar, modu etkinleştirmek için e, G Guns yazacağız. Açıklama kısmına yazacağım. Bir de montajda ekranı koyabilirsem koyacağım. E, şimdi G Guns. Evet arkadaşlar, Guns değil aslında, Gun. G Gun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimize şöyle bir silah geliyor. Arkadaşlar bunu böyle sağ klik basılı tutup döndürebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz böyle. Arkadaşlar sol tıka bastığınız zaman adamlara şöyle ateş ediyor. Orta tuşa bastığınız zaman tekerlek var ya, ona bastığınız zaman böyle eşyaları alıyor, atıyor. Arkadaşlar şöyle adamları da alıp atabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle basalım. Arkadaşlar fırlatmak için sol kliğe basıyoruz ve fırlatıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Harika. İstediğiniz gibi bununla şehri birbirinize birbirine katabilirsiniz. Ha şöyle. Hadi. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hadi ablacığım gideyim. Ha. Her şeyi alabilirsiniz oyundaki her şeyi. Oh.
İtfaiye hayırdır? İtfaiye diyorum ya, ambulans. Yani çok güzel. Ee, isterseniz şöyle bir görev yapalım diyeceğim. Evet. Görev yapalım diyeceğim de ilk görev şey. Bisiklet görevi, burada kullanılmaz. Adama ben bir şey yapmadım. Neyse arkadaşlar. Evet, bu modda böyleydi. <clears throat> E, açıklama kısmına linkini koyacağım. İndirmek isteyenler indirebilir. Çok güzel yani. Tavsiye ederim herkese. Oyundaki her şeyi elinize alabiliyorsunuz. Çitler olsun, arabalar olsun, insanlar olsun, kutular olsun, her şeyi. Direkleri bile alabiliyorsunuz. Çok güzel. Ee, tavsiye ederim yani. O indirirsiniz, oynarsınız. Oyna, e, indirirsiniz, kurarsınız, oyunda oynarsınız. E, normalde üç günde bitirmek yerine hemen iki gün, iki günde, bir günde bitirebilirsiniz. Tabii bir günde olmaz ama iki günde falan bitirebilirsiniz yardımıyla. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Farklı günde, farklı videolarda görüşmek üzere. Ee, bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu videodan sonra başka bir video çekeceğim. Evet, bu videodan sonra başka bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.